Renault Austral E-Tech Full Hybrid, yeni hibrit vizyonuyla oyun kurallarını değiştiren bir S U V olarak öne çıkıyor. Şehir içi kullanımda yüzde seksene varan elektrikli sürüş imkanı sunan bu araç, iki yüz beygir gücündeki E-Tech Full Hybrid motoruyla hem yüksek performans hem de verimliliği bir araya getiriyor. Renault ve Alpine tasarım ekiplerinin uzun yıllara dayanan işbirliğinin eseri olan Austral, dinamik ve şık dış görünümüyle dikkat çekiyor. Ön kısımda saten detaylarla vurgulanan sportif kanatlar, elmas kesim yirmi inç jantlar ve özel renk seçenekleri, aracın karakterini güçlü bir şekilde ortaya koyuyor. İç mekanda ise Alpine dokunuşları hissediliyor. Özel işlenmiş alcantara kumaş, alüminyum pedal ünitesi ve Nepa, alcantara kaplama direksiyon simidindeki sportif dikiş detayları, sürüş keyfini ve konforu artırırken aynı zamanda lüks bir atmosfer yaratıyor. Gelişmiş dört kontrol teknolojisi, open ekran sistemleri ve Google ile entegre servisler, sürüş deneyimini interaktif ve eğlenceli hale getiriyor. Araçta yer alan yirmi sekiz adet gelişmiş sürüş destek sistemi sayesinde güvenli ve kontrollü bir yolculuk mümkün oluyor. Hibrit teknolojisinin avantajları, yüz dokuz gram bölü kilometreden başlayan düşük emisyon değerleri, uygun koşullarda yüz otuz kilometre, sağ hıza ulaşabilme ve tek depoyla bin yüz kilometreye varan menzil gibi özelliklerle birleşiyor. Tüm bu özellikler, Renault Austral'i sadece teknolojik yenilikleriyle değil, aynı zamanda sürüş keyfi ve tasarım detaylarıyla da öne çıkaran bir model haline getiriyor. Renault Austral E-Tech Full Hybrid, modern tasarımın ve ileri teknolojilerin uyumlu bir birleşimi olarak, şehir hayatının dinamiklerine uyum sağlarken, aynı zamanda sürücüsüne kişiselleştirme imkanı ve geniş iç mekan konforu sunuyor. Böylece her yolculuk, hem estetik hem de fonksiyonel açıdan benzersiz bir deneyime dönüşüyor.